Selamlar arkadaşlar, ben Mert, online fitness antrenörüyüm. Kilo verme eğitimi ikinci bölüme hoş geldiniz. Bu dersimizde sağlıklı kilo verme hedefleri belirlemenin önemini ele alacağız. Videoyu başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum sizlere. Benim için gerçekten çok etkili oluyor. Videoları faydalı buluyorsanız şimdi abone olup videoyu beğenirseniz bana gerçekten büyük destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hadi videoya geçelim. Kilo verme yolculuğunda belirlediğiniz hedefler sizi motive edecek ve doğru adımları atmanıza yardımcı olacaktır. Unutmayın, herkesin vücut yapısı ve yaşam tarzı farklıdır. Bu yüzden gerçekçi ve ölçülebilir hedefler belirlemek çok önemlidir. Örneğin inşaatta çalışan bir işçinin kilo verme hedefleriyle masa başında çalışan bir memurun hedefleri ve stratejileri farklı olmalıdır. Aynı şekilde formunu korumak isteyen bir futbolcuyla hayatı boyunca spor yapmamış, sağlıklı beslenmemiş, yüksek kilolu bir ev hanımının oluşturacağı hedef ve stratejiler bambaşka olmalıdır. Herkes bambaşka hayatlar yaşıyor arkadaşlar. Çok farklı durumlarda hayatını idame ettiriyor. Örneğin size bir anımdan bahsetmek istiyorum. Instagram'dan bir öğrencim bana ulaşmıştı. Afrin'de sınır ötesi operasyonda görev alıyordu. Dengeli, düzenli beslenme gibi pek durumu olmadığını fakat saatlerce ayakta durarak nöbet tuttuğunu ve vücudunun hamlamaması için vücut ağırlığıyla yapabileceği bir işte fitness programına ihtiyacı olduğunu söylemişti. Bu konuda kendisine destek olmuş, ona özel bir program oluşturmuş ve çevre bakkallardan veya bulabilirse marketlerden alabileceği alternatif besin kaynakları önermiştim. Demek istediğim, herkesin hedefi ve planı kendine özel olmalıdır. Kurs boyunca bu konuyu daha detaylı ele alacağız. Şimdi hedeflerinizi belirlemeye başlamak için birkaç adımı inceleyelim beraber. Birinci adım mevcut durum analizi. Şu anda neredesiniz? Kilo verme hedefleriniz nelerdir? Burası bence kendi kendine koçluk yapmanız için en önemli noktadır. Kendinize karşı dürüst bir şekilde yaklaşarak hem fiziksel hem de ruhsal olarak ne durumda olduğunuzu farkına varın. Fit olmak sadece düzenli spor yaparak ve dengeli beslenerek elde edilecek bir durum değil. Kafa yapınızın da değişmesi ve sağlıklı yaşamı hayatınıza adapte etmelisiniz. Sessiz ve sakin bir ortamda kendinize neden kilo vermek istediğinizi sorun. Verdiğiniz cevapları not edin. Daha sonra o formunuza ulaştığınızı hayal edin. Neler yapıyorsunuz? İnsanlar size neler söylüyor? Siz kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Yeni aldığınız kıyafet bedeninize nasıl duruyor gibi farklı imgelemelerle beyninize istediğiniz, hedeflediğiniz görüntünüzün sinyallerini gönder, e, gönderin. Unutmayın, her şey bir hayalle başlar arkadaşlar. Etrafınıza şöyle bir göz atın. Gördüğünüz en ufak bir şey bile bir kişinin hayaliydi. Bunu gerçekleştirmek için saatlerce çalıştı. Denedi, yanıldı ve o hayalini hayata bir şekilde geçirdi. Siz de kendinizin en önemli projesi olduğunuzu unutmayın. Gerçekten bu söylediklerim çok önemli, bakın. Şimdi videoyu durdurun ve ne durumda olduğunuzu kendinize itiraf edin. Daha sonra nasıl bir durumda olmak istediğinizi düşünün. Detaylı bir şekilde bunu beyninizde imgeleyin. Hadi bakalım başlayın arkadaşlar. İkinci adım. Ölçülebilir ve ulaşılabilir hedefler belirleme. Hangi kilo aralığını hedefliyorsunuz ve ne zaman ulaşmayı planlıyorsunuz? Örneğin bir haftada beş kilo, ayda yirmi kilo vermek gibi hedefler çok gerçekçi olmayacaktır. Hedeflerinizi koyarken daha uzun vadeli düşünmek hem sağlığınız açısından hem de yolculukta ilerlerken motivasyonunuzun düşmemesi adına daha doğru olacaktır. Örneğin kendinize şöyle hedefler koyabilirsiniz mesela. on iki kilo vereceğim. Haftada minimum dört kere spor yapacağım. Her gün on bin adım yürüyüş yapacağım. Günde üç dört litre su içeceğim. Abur cubur yemeyeceğim. Sağlıklı beslenme tarifleriyle besleneceğim gibi hedefler koyabilirsiniz. Dikkat ettiyseniz kilo verme sürecine sınır koymadım. Çünkü bu böyle bir süreç değil arkadaşlar. Bunu çok iyi anlamanız gerekiyor. üç ayda on iki kilo vereceğim dediğiniz zaman kendinize çok büyük bir yük bindirmiş oluyorsunuz. Bu süreçte bir sürü iniş çıkış yaşayacaksınız. üç ayın sonunda on iki kiloyu veremezseniz bütün hayalleriniz yıkılmış olacak ve başaramadığınız için kendinizi suçlayıp eski düzeninize geri döneceksiniz. Buna hiç gerek yok. Zaten hayatınıza olumlu alışkanlıkları eklediğinizde o kilolar yavaş yavaş gidecek. Siz formunuza ve sağlığınıza kavuşmuş olacaksınız. Önemli olan burada öğrenmiş olduğunuz bilgileri hayatınıza entegre ederek yaşam tarzı haline getirmek. Kilolarınızı verdikten sonra bile bu tarzı benimserseniz tekrardan kilo almanız bir o kadar zorlaşacak. Formunuzu koruyacaksınız. Dönemsel alınan iki üç kilo olabilir. Herkes bunu alabiliyor. Bu kiloları da aldığınızda nasıl vereceğinizi öğrendiğiniz için stres yapmayacak ve çok kolay bir şekilde tekrardan geri verebileceksiniz. Üçüncü adım, motivasyonunuzu tanımlama. Nedir bu?
Kilo verme hedeflerinize ulaşmak için sizi motive eden unsurlar nelerdir? Bunları bir düşünmeniz gerekiyor. Kilo vermenizde size ileri iten, sizi ileri itici gücü sağlayan unsurları bulmanız çok önemli. Örneğin bu eşinize daha iyi gözükmek olabilir. Çocuklarınıza bir şeyler başardığınızı kanıtlama hissi olabilir. Giyeceğiniz bir kıyafetin üzerinizde güzel durmasını isteyebilirsiniz. Bir sürü sebep olabilir yani. İşte bu sebep nedir? Bunun üzerine çalışmanızı istiyorum. Oturup sakince düşünün. Neden kilo vermek istiyorsunuz? Bu yola sizi iten şey nedir? Bunu bulduğunuzda bu yolda ilerlerken motivasyonunuz bozulduğunda sizi tetikleyecek ve düşmenizi engelleyecek bir motivasyon kaynağı oluşturmuş olacaksınız. Örneğin eşinize daha iyi gözükmek istiyorsunuz ve bunun için kilo verme sürecine başlamak istediniz. Her şey yolunda giderken bir gün tatlı kriziniz geldi. Olabilir yani. Elinizde olsa o kaşık kaşık Nutella yiyeceksiniz. Tam mutfağa yönelmişken sizi bu yola iten sebebinizi, motivasyon kaynağınızı aklınıza getirdiğiniz an sizi frenleyebilir ve geri adım atmanızı sağlayabilir. Motivasyon çok önemli ve sizi tetikleyecek bir neden olması gerektiğini unutmayın. Lütfen bunları defterinize tek tek yazın ve çalışın. Bunlar çok önemli. Unutmayın, belirlediğiniz hedefler sizi her adımda ileri taşıyacak ve başarınıza ulaşmanızı sağlayacaktır. Sizlere birer ödev veriyorum arkadaşlar. Lütfen bunu yapın. Facebook grubuna girip mevcut durumunuzu, hedeflerinizi ve motivasyonunuzu yazın. Göreceksiniz ki sizin gibi onlarca insan olacak ve her bir mesajınız onlar için çok değerli. Arkadaşlar video sizin için faydalı olduysa beni takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Facebook grubunun linkini de aşağıya bırakacağım. Beni oradan da e, gruba katılabilirsiniz. Beni de Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar.